Sevinç, var mı başka sorun hayatım?
Hayır yok ama sizden bir şey rica edebilir miyim?
Bir de bakalım da. Kim bilir? Evet.
Ya ben buradan arkadaşlarıma selam yollamak istiyorum.
İlk defa Beyaz Show'da böyle bir şey yapılacak. İlk defa ben de şu anda heyecanlandım. Ee, yolla bakalım.
Buradan Altınoluk Meslek Yüksekokulu'ndaki bütün arkadaşlarıma selam söylüyorum. Ve çok yakın arkadaşlarım olan Sinem, Melis, Gülistan'a da çok selamlarımı yolluyorum.
Evet, bak sana yemin ediyorum sırf bunu söylemek için çıkmadıysan, çünkü sorular çok yavan kaldı. Öyle bir annenin çocuğu olmaktan ama Altınok'taki arkadaşlarıma selamlar söylüyor. Deliriyor. Peki Altınok'a biz de selam söyleyelim. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Selamlar Balıkesir'e de.
İyi akşamlar.
Reklamlar var. Reklamlardan sonra hanımefendi Türk Halk Müziği geçidi mi yapacağız? Nasıl yapacağız?
Bir Karadeniz yapacağız.
Bir Karadeniz yapacağız. Evet. Peki Levent Yüksel'e soruyorum. İkinci bölümde bizi bekleyen şarkımız hangisidir?
E, Medcezir.
Medcezir'de Levent Yüksel'den. Geçen hafta programımıza stajyer olarak İrlanda'dan iki tane çok sevimli arkadaşımız katılmıştı. Programın başında üniversiteleri onlar saymıştı. İzleyen var mıydı onu? Çok güzel. Programa gelmeyen izlemiyor. Ve tabii ki artık artık zamanı geldi.
Gol, gol, yarı finaldeyiz. Türkiye yarı finalde. Gel! Ne olursun gel!
Eser buradaydı, çok tatlı.
Evet, kuzenim mi?
<laughs> Evet, evet.
Eser senin. Hiç bak bahsetmedi.
Ailemizin starıdır kendisi.
Ailenin geneli güzel herhalde.
<laughs>
Vallahi harika aile. Şevket'in sizden olmadığı belli. Evet. O da... Ne abi? O dizinin tutma sebebi ne? Yani polis teşkilatı ile ilgili bugüne kadar birçok dizi yapıldı ama bu kadar uzun vadeli gitmedi yani.
Türker abi yani ben başlarken iş yani bana dedi ki beş yüz bölüm.
<laughs>
Ben de aynen böyle güldüm. Ee,
Nasıl gördün? İlk keçi nasıl geldi sana?
İlk keçi köpeklerin ağzında geldi.
Sallaya sallaya. Sen tabii üzüldün buna. Keçiyi aldın, beslemeye mi başladın?
Önce yarasını iyileştireceğiz. Yoksa ölür de beslemeden.
Yeni vizyona giren Mutlak Adalet filmi var. Ozan onda oynuyor. Yeni vizyona giren Mutlak Adalet. Aynı zamanda da arka sokaklarda da oynamış Ozan. O
Eyvah.
Beni burada bırakmayın.
Değil mi? Küçükken beni izliyor musun?
Evet, lise sona giderken ben küçükken Beyazıt hala vardı. <laughs>
E var yani, vardım yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.